Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün Öğretmenler Günü için hediye yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, öğretmenler günü.
Arkadaşlar resmimiz bu.
Arkadaşlar resmimiz bu.
Arkadaşlar resmimizi bu şekilde çizdim ben.
Evet.
Çocuklar da boyayacaklar şimdi. Boyamaya başlayalım.
Evet.
Annem çizdi, biz boyayacağız. Kırmızı alıyorum.
Arkadaşlar ben de çay alıyorum. Kuçumcu boyayacağım.
Hirasu ve Asya Lina ile öğretmenimize hediye hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hirasu kırmızı boyadı. Şimdi Asya Lina da mor yapacak.
Evet.
Yine dikkatli boya, taşırmadan anneciğim.
Arkadaşlar renk boyalarımızı çıkıyor.
Ablam çayları taşıyor.
Bu şekilde Asya Lina da boyuyor şimdi. Rengarenk yapacağız.
Üç altı.
Yine güzel güzel boyuyor taşırmadan. Aferin sana Lina'cığım. Ne oldu gülüyorsun cimcime. Güzel güzel ablanla beraber boyayın.
Sen de oraya boya abla.
Evet sarı. Hira da sarı rengini boyuyor.
Ben bitirdim.
Yavaş kağıdı tutun.
Bitirdim ben.
Aferin sana. Selina pembe boyuyor şimdi. Hirasu da turuncu yapacak. Balonumuzun üzerini rengarenk boyuyoruz şimdi.
Rengarenk olsun balonumuz.
Evet, dikkatlice boyuyoruz. Sizler de öğretmeninize böyle güzel resimler çizip notlar yazabilirsiniz.
Arkadaşlar pembeyi bitirdim.
Aferin sana.
Ne yapıyordum?
Şimdi sepetine geçti Hirasu. Sepetini boyuyor kahverengiye.
Arkadaşlar videolarımıza abone ve like atmayı unutmayın. Atın ki daha çok videolarımız size gelsin. Hem de etkinlikler.
Başlamaç.
Arkadaşlar bu şekilde boyadı Hirasu ve Asyelina.
Evet, resmimiz böyle oldu.
Bakın ne kadar güzel oldu.
Çok güzel gibi rengarenk.
Evet, gökkuşağı gibi rengarenk oldu. Çok güzel oldu.
Evet, şimdi kuş. Arkadaşlar kuşlarımızı boyayıp videomuza devam edelim.
Resmimiz bu şekilde oldu. Bakın kuşlarımız. Çocuklar bu şekilde boyadılar. Rengarenk yaptılar resmimizi.
Evet arkadaşlar.
Resmimizi bu şekilde boyadık ve bitirdik. Şimdi iç kısmını ayarlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde içi için kelebekler yaptık. Hazırladık. Bunları da böyle ufak ufak boyadık.
Böyle.
Kelebeklerimizi Hira Su yapıştırıyor şimdi. Sonra da küçük notlar yazacağız buraya.
Evet.
Kelebeklerimizi yapıştırıyor Hira Su. Pembe ve sarı kelebeklerimizi yapıştırıyoruz. Hadi Lina da yapıştırsın bir tane. Yapıştır Lina'cığım. Aferin sana.
Bitti.
Kelebeklerimizi de yapıştırdık.
Arkadaşlar kelebeklerimiz uçuyor gibi.
Minik minik kelebekler yaptık. Çizdik ve kestik. Bu şekilde yapıştırdık. Şimdi içine notumuzu da yazalım.
Evet.
Ondan sonra videomuza devam edelim.
Yazalım. Gelelim.
Yazımızı yazdık. Şimdi küçük kalpler yaptık. Onları çocuklar boyuyorlar. Hadi Aselina sen de boya.
Çok
Kalpleri boyuyor Aselina şimdi.
çok güzel oldu.
Kelebeklerimizi de bu şekilde hazırladık.
Rengarenk bir resim.
Gözlerini falan da kalemle çizdik. Şimdi kalplerimizi yapıyoruz.
Çok güzel oldu. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Resmimiz bitti.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu resmimiz.
Bu şekilde bakın.
Çok güzel oldu.
Rengarenk bir resim çıktı ortaya.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun yazdık. Şimdi küçük küçük minik kelebekler. Arkadaşlar resmimiz böyle oldu. İç kısmını da bu şekilde yazdık. Kelebeklerimiz bu şekilde. Kalplerimizi yaptık.
Evet.
Yazımızı yazdık. Tüm öğretmenlerimize Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Arkadaşlar havada uçan bir balon.
Kuşumuz.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Abone olun.